ADÜ'de bu hafta. Rektörümüz Profesör Doktor Bülent Kent'in katıldığı Adım Üniversiteleri Rektörler ve İdari Grup toplantısı tamamlandı. Erasmus Plus ders verme hareketliliği kapsamında Romanya'dan ADÜ İletişim Fakültesi'ne ziyaret. Cumhuriyet'in 100. yılında 100 köy okuluna 100 çınar dikimi gerçekleştirildi. Didim MYO D Marine Teknik Gezi düzenledi. Koçarlı MYO'da geleneksel staj günleri etkinliği düzenlendi. Tıp Fakültesi'nin TÜBİTAK projesi ödül almaya hak kazandı. Üniversitemizde uluslararası öğrenci uyum ve tanışma toplantısı düzenlendi. Üniversitemizin sıfır atık ve sürdürülebilirliği başlıklı seminer düzenlendi. Üniversitemizde İTBF Psikoloji Bölümü seminerleri düzenleniyor. Köşk MYO öğrencilerinden 100. yılda 100 Zeybek gösterisi. Ziraat Fakültesine Berlin Humboldt Üniversitesi'nden ziyaret. Nazilli MYO İzmir Gümrük Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Üniversitemizde Hayat Vermek Elinizde sloganı ile organ bağışı etkinliği düzenlendi. Veteriner Fakültesi'nin projesine TÜBİTAK'tan destek. Oryantasyon eğitimleri tamamlandı. Öğretim üyemizin editörlüğünü yaptığı kitap yayımlandı. Ziraat Fakültesi öğrencileri Koçarlı Kent Park projesine katkı sağlayacak. Öğretim üyemizin katkı sunduğu buluş Unique Zone Patent yarışmasında ödül aldı. Rektörümüz Ticaret Bakanlığı Uluslararası Hizmet Ticareti Genel Müdürü ile istişarelerde bulundu. Üniversitemizde stresle baş etme yöntemleri semineri düzenlendi. Rektörümüz Mesleki Yeterlilik Kurulu Başkanı Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan'ı makamında ziyaret etti. Rektörümüz Yükseköğretimde Uluslararası Görünürlüğün Arttırılması toplantısına katıldı. Üniversitemizde 10 Kasım Atatürk'ü Anma programı gerçekleşti. Rektörümüz 10 Kasım Atatürk'ü Anma törenlerine katıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılında Atatürk'ü anlamak ve anlatmak temalı panel düzenlendi.